Şöyle bir anı gözünüzde canlandırın, tam dikiş projenizin en keyifli yerlerindesiniz, her şey yolunda gidiyor ve birden o ses. Gelin şimdi bu can sıkan sesin arkasında aslında ne kadar basit sebepler yattığına birlikte bakalım. Ah evet, o korkunç çat sesi. Dikişin ortasında bir anda geliverir. İnsanın bütün hevesi kaçıyor, değil mi? Hatta bir anlık bir korku da oluyor. Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. Mesele sadece yeni bir iğne takmak da değil üstelik. O kırılan metal parçası bir yerlere sıçrayacak diye de endişeleniyor insan. Ve aklımıza gelen ilk soru tabii ki bu oluyor. Eyvah, makinede mi bir sorun var? Ama durun, hemen panik yapmayın. Genellikle cevap hayır. İçiniz rahat olsun, makineniz büyük ihtimalle sapasağlam. Aslında bütün mesele çoğu zaman hiç farkında bile olmadan yaptığımız ve düzeltmesi inanılmaz kolay olan üç küçük hatadan birinde gizli. Evet, listemizin ilk sırasında ve en yaygın sebep olarak karşımıza bu çıkıyor, kumaşı çekiştirmek. İnanın bana bu hatayı dikiş diken hemen hemen herkes zaman zaman yapıyor. Şöyle düşünelim, makinenin altındaki o küçük tırtıklı dişliler var ya, onlar zaten kumaşı sizin için en ideal hızda ve düzgünlükte ilerletmek için tasarlanmış. Ama biz bazen acele ediyoruz. Kumaşı arkadan çekiştiriyoruz ya da önden ittiriyoruz. İşte tam o anda olan şey şu. İğne esniyor, hafifçe bükülüyor ve inmesi gereken minicik delikten sapıp doğrudan metal plakaya çarpıyor. Sonuç? Tabii ki o meşhur çat sesi. Yani işin sırrı şu, ellerinizi rahat bırakın. Makinenin işini yapmasına izin verin. Siz sadece kumaşa nazikçe rehberlik edin, o kadar. Gelelim ikinci kritik hataya. O anki projenize uygun iğneyi seçmemek. Bu, çoğu zaman göz ardı edilen ama aslında çok çok önemli bir detay. Aslında bu tablo her şeyi özetliyor. Bir düşünün, kalın bir kot pantolon paçası dikiyorsunuz ama makinenizde incecik bir şifon için kullandığınız dokuz numara iğne takılı. Sizce o incecik iğne kot kumaşının direncine dayanabilir mi? Elbette dayanamaz. Kumaşa girmeye çalışırken zorlanır, bükülür ve kırılır. Kural çok basit. Kumaşınız ne kadar kalın ve tok bir kumaşsa iğnenizin numarası da o kadar büyük olmalı. Doğru iğneyi seçmek, inanın bana, işin yarısı demek. Ve geldik üçüncü yaygın hatamıza. Bu da genelde iğneyi değiştirirken biraz aceleyle, farkında olmadan yaptığımız bir şey. Peki iğneyi değiştirirken tam olarak yuvasına oturtmazsak ya da o küçük vidayı yeterince sıkmazsak ne olur? Makine çalışmaya başlayınca titreşimle birlikte o iğne yavaş yavaş aşağı doğru kaymaya başlar ve en sonunda küt diye alttaki mekiğe ya da masura bölümüne çarparak kırılır. Bu yüzden iğneyi takarken mutlaka sonuna kadar ittiğinizden ve o hafif tık sesini duyduğunuzdan emin olun. Sonra da vidayı güzelce sıkın. Ne çok gevşek bırakın ne de kırmak için zorlayın. Tatlı bir sıkılık yeterli. Gördünüz mü? İğnenin kırılma sebepleri aslında öyle korkutucu, büyük mekanik arızalar değil. Genellikle bizim kontrol edebileceğimiz küçücük alışkanlıklar. Artık sorunları anladığımıza göre kalıcı çözümlere geçme zamanı.
İşte özetimiz bu kadar basit ve net. Bu üç altın kuralı aklınızın bir köşesinde tuttuğunuz sürece iğne kırma derdiniz neredeyse tamamen ortadan kalkacak. Kumaşı çekmiyoruz, doğru numarayı seçiyoruz ve vidayı sıkıyoruz. Unutmayın, bütün kontrol sizde. Elbette şunu da unutmayalım, iğneler birer sarf malzemesi. Zamanla körelirler, eskirler ve değiştirilmeleri gerekir ama onları durup dururken bu kadar basit hatalar yüzünden kırmamıza hiç gerek yok, öyle değil mi? Umarım bu küçük ipuçları bir sonraki projenizde o sinir bozucu çat sesi yerine makinenizin o huzur veren tıkır tıkır çalışma sesini duymanıza yardımcı olur. Hepinize keyifli dikişler.